Bugün gündemi meşgul eden bir transfer konuşuluyor ve baştan belirtmekte fayda var. Şu an için Kartal Yılmaz'ın Kasımpaşa'dan ayrılması sadece bir olasılık, kesinleşmiş bir gelişme yok. Bu ihtimal gerçekleşirse neler olur? Biraz bunu futbol yönüyle konuşmak ilginç olacak. Kartal Yılmaz'ı zaten sahada izleyenler Kasımpaşa'nın orta sahadaki dengesini ne kadar iyi tuttuğunu çok iyi biliyor. İkili mücadelelerden hiç kaçmayan, oyun görüşüyle de takımın merkezinde kritik roller üstlenen bir profil. Eğer bu ayrılık ihtimali doğruysa Kasımpaşa'nın böyle bir karara neden sıcak bakabileceğine dair iki temel motivasyon öne çıkıyor. İlki, kulübün önümüzdeki sezon için oyun kurgusunda ciddi bir değişiklik planlaması olabilir. Belki daha dinamik, daha hareketli ya da farklı bir oyun temposunu benimsemek istiyorlar. Diğer ihtimal ise genç yaşına rağmen pazarda ilgi gören bir oyuncudan bonservis geliri elde etme arzusu. Çünkü bugünlerde ortalama üzerinde bir orta saha oyuncusu bulmak kolay değil. Haliyle gelen tekliflere kulüp açısından tamamen kapalı kalmak da mantıklı görünmüyor. Futbolcu tarafına bakınca Kartal Yılmaz'ın böyle bir fırsata neden açık olabileceği de net. Öncelikle sürekli ilk on birde oynayabilme ve daha üst düzey rekabetle karşılaşma ihtimali hiç azımsanacak bir motivasyon değil. Süper Lig'de düzenli oynamak ile başka bir ligde farklı atmosferde sorumluluk üstlenmek arasında bazen gelişim açısından ciddi farklar olabileceği hep konuşuluyor. Özellikle başka bir takımda kendini yeniden ispatlayabileceği, belki de farklı bir oyun sisteminde yeni roller üstlenebileceği bir ortam futbolcu açısından cazip hale gelebilir. Burada hem Kasımpaşa'nın hem de Kartal Yılmaz'ın karşılıklı çıkarlarını gözeten yaklaşımlarından söz etmek mümkün. Kulüp, yeni hedefler doğrultusunda daha farklı bir orta saha kurgusu oluşturmak isterken, oyuncu da potansiyelini daha yüksek bir seviyede test etme arzusuyla hareket ediyor olabilir. Sonuçta transfer piyasasında bu tip ayrılıklar bazen her iki tarafa da yeni kapılar açabiliyor. Kartal Yılmaz'ın ayrılığı kesinleşirse Kasımpaşa'nın orta sahadaki oyun akışında bir değişim muhakkak yaşanır gibi duruyor ama şu an için bu sadece bir söylenti. Kapanışta da yine vurgulamak gerek. Henüz ortada imzalar yok, konuşulanların tamamen bir ihtimal kapsamında olduğunu unutmayıp bu olası senaryoyu futbolun içinde bir zenginlik gibi değerlendirmek gerekiyor.